Merhaba Yeniaçı TV seyircilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Gündem Tarım programında yine hepinizle birlikteyiz. Ve her zamanki konuğumuz Ziraat Yüksek Mühendisi Hatice Zeybek Hanım'la birlikteyiz.
Yüksek mühendis. <laughs>
Bu arada yanlış söylüyormuşuz. Herkese buradan seslenip özürlerimi iletiyorum.
Olabilir. Onun da bir teknik bir konu aslında. Arkadaşım aradı, söyledi. Tamam dedim, ben de hiç fark etmemişim. Düzelttim. Teşekkür ederim Seçil. Herkese merhabalar.
Rica ederim. Bugünkü konumuz sanırım yeni hal yasası.
Yeni hal yasası. Aslında hani biz başka şeyleri konuşmayı düşünüyorduk seninle ama ben bir kez daha üstünden geçelim istedim.
Evet.
Çünkü dün akşam ulusal bir kanalda bu yaş sebze meyve fiyatları arasındaki fiyat farkından dolayı şey yapıldı.
Hı hı.
Böyle bir program yapıldı. Fakat bu program yorumlara kapalıydı. Hani altına da biz de yorumlar yapabilirdik aslında ama yorumlara kapalıydı. Şimdi yeni hal yasası bugünün gündemi değil aslında. Geriye dönük baktığınızda bir 8-10 yılı var. Ta Tarımda Milli Birlik Projesi'nden gelen bir şey. Yani üretimin tüketim aşamasına giderkenki tekelleşmesinin önü açılıyor demek.
Hı hı.
Çünkü hep şimdiye kadar yaş sebze meyve fiyatlarında marketlerde, işte pazar yerlerinde ya da toptancılarda bu yaş sebze meyve, özellikle yaş sebze meyve fiyatları arasındaki uçurumun nedeni, işte tüketiciye ulaşırken pahalı olmasının nedeni olarak hep haldeki komisyoncular gösterildi. Fakat biz haldeki komisyoncular bu sistemin suçlusu değildir. Hal sistemi nereden baksanız Türkiye için, Türk milleti için bir 400-500 yıllık bir geleneğin adıdır. Hal sistemi ile pazar yerleri sistemi tarihsel olarak birbirini takip eder. Yani bizim için haller ve pazar yerleri çok önemlidir. Haldeki komisyoncu arkadaşlar ne yaparlar? Haldeki komisyoncu arkadaşlar kendilerine malı getiren üretici arkadaşların hasat dönemi olmayan, hasat dışı dönemde de işte o üretimi sürdürebilmeleri, yapabilmeleri için gerek nakdi gerekse aynı destekleri olur. Ve bunlar bu desteklerle ürünü nihai noktaya getirip ondan sonra da tüketiciye ulaşmasını sağlarlar. Bir de hallerde şöyle bir sistem vardır. Hem üreticiyi mağdur etmemek hem de tüketiciyi mağdur etmemek adına belirli bir fiyat aralığı kalır. Bu fiyat aralığındaki makas öyle çok açık bir makas değildir, kapalı bir makastır.
Ve tamam, lojistik çok önemli, şeyler çok önemli. Lojistikteki işte yakıt, depolama, bütün bunlar çok çok önemli şeyler. Maliyeti arttırıyor tüketiciye ulaşmasını ama yani üreticide 10 lira olan bir şeyin tüketicide 50 lira olması demek çok büyük bir rakam aralığıdır. Yani hangi ürün olursa olsun hacimle bağlantılı bir şeydir ama bunun en uzak noktaya lojistik ücreti, maliyeti 7-8 lirayı geçmez. Yani 50 lira değildir o ürünün şeyi, tüketicide 30 liradır. 30 lira olduğunda da herkes ulaşabilir aslında. Biz hep bu konularda kimi suçlu görüyoruz? 2002 yılında AKP hükümetiyle birlikte hal dışı tüccarlar dediğimiz kavramlar oluştu. 5957 sayılı yasaya bağlı olan hal dışı tüccarlar oluştu. Bu hal dışı tüccarlar son dönemlerde pazar yerlerinde de mal vermeye başladılar. Hal içine bildirim yapmıyorlar zaten. Aynı zamanda hal içinde olan ve hal dışında da olan şeyleri de var, bölümleri de var bütün bunların. Ve dikkat edin, 2002'den itibaren işte bu 3 marketli, 5 marketli neyse bir sürü şeyler, market zincirleri oluştu.
Market zincirleri.
Böyle patır patır geldi. Şimdi hani
Çok özür dileyerek bir araya girmek istiyorum. Şu hal dışı tüccarlar üreticiden alıp hani
sözleşmeli üretici.
bizim kitler falan vesaireleri de önünü kesen tüccarlar mı?
Şimdi şöyle söyleyeceğim. Yaş sebze meyvede şey yok aslında. Hani koop örgütü bir yapı yok. Bunlar tamamen haldeki komisyoncularla konuyu götüren bir kitle. Aslında örgütsüz bir yapı. Hani örgütlü olsa biz şu an başka bir şey konuşuyor olurduk ve hal dışı tüccar dediğimiz kavram da olmamış olurdu. Kitler daha çok daha stratejik dediğimiz yani ürünler de var. İşte şeker pancarı, tütün, işte pamuk, yani stratejik dediğimiz ürünler de var. Ama bu kitler gittikten sonra bunların yerine de işte lisanslı depoculuk, işte başka bir şeyler girmeye başladı. Onu da konuşacağız zaten başka bir programda. Ama bu daha çok yaş sebze meyve üzerinden konuşacağız bugün. Şimdi bu yani yaş sebze meyve fiyatlarını düşürmek için bu market zincirlerini boykot etmek de bir çözüm değildir aslında. Çünkü zaten sistem onların elinde. Onlar pazar yerlerine de veriyorlar bu ürünü. Şimdi hal dışı tüccar demek, halin içine girmeyen mal demektir. Yani bugün siz İzmir'e giren örneğin domates miktarı diyelim ki 100 ton. 100 ton bu şehirde günlük domates tüketiliyor. Hale bir girdiğinizde ne kadar domates girmiş diye baktığınızda 10 ton görünüyor. Kayıt dışılık var burada. Tabii bugün büyük şehirlere giren sebze meyvenin %80'i ile %100'ü %80'i ile 90'ı arasında biz kayıt dışılıktan söz ediyoruz. İşte bu kayıt dışılık da çok önemli bir kayıp aslında. Ama bütün ürünlerin şehre girmesini sağlasaydık, hal üzerinden girmesini sağlamış olduğunda biz bu kayıt dışılığı da önlüyoruz. Şimdi bu sistemin böyle yarattığı bir sürü aksilikler var. İşte nihai üretici ile tüketici arasındaki fiyattaki makas aralığı çok açık. Kayıt dışılık var. Şehre giren, yani nüfus sayısına böldüğünüz zaman ne kadar domates tükettiğinizi görürsünüz aslında.
Hı hı.
Çok basit bir örnek veriyorum. Bu kayıt dışılık var. İşte ve diyorlar ki hallerdeki fiziksel koşullar yeterli değil. Bu da bir eksiklik olabilir ama fiziksel koşullar her zaman için söylüyoruz, yenilenebilir bunlar. Ve haller nereye bağlı? Haller belediyelere bağlı. Şimdi gelelim çözüm yollarına. Nedir bu çözüm yolları? Yani bu piyasadaki, yani üretimle tüketim arasındaki tekelleşmeye sebep olan bu hal dışı tüccar dediğimiz kavramlarla bizi meşgul ediyorlar. İşte dün akşam da konuşuluyor. Devlet gıdaya el mi atmalı? Bu çözüm değildir. İşte nar sistemi mi uygulamalı? Bu da çok çözüm değildir aslında. Nar sistemi yani belirli kalibrasyondaki, belirli kalitedeki ürünlerin belirli bir fiyatın üstüne satılmaması demektir. Bu da geçici bir çözümdür. Piyasanın kendi dengesi vardır içerisinde. Nar sisteminde de gerek olmadan. Şimdi ne bu yeni hal yasası? Kabaca bir kez daha anlatacağım. Bizim normalde 176 tane halimiz var. Ve bu hal sayısını 30 tane büyük şehrimiz var ya, bu 30 tane büyük şehire indirgemek istiyorlar. Ve bu 30 tane büyük şehirde de işte çok güzel haller yapacağız, fiziksel koşulları çok iyi olan haller yapacağız. Ama bu halleri tüccarlara yerleştireceğiz diyorlar. TOBB'un, Odalar Borsalar Birliği'nin, işte TÜSİAD gibi sanayi odalarının falan desteklediği, bunların içinden gelen sermaye kesiminin temsilcilerine bu 30 tane hali teslim etmek istiyorlar.
Şimdi bunu söyledikten sonra şu soru geliyor aklıma.
30 şehir. Peki geri kalan yerlerdeki pazarcılar o 30 şehire gidip de mi alacak?
Evet. Aynen öyle olacak.
Onun üstüne o zaman
Evet, bizim bu ara haller dediğimiz, hani 776 tane halimiz var diyoruz ya, o ara halleri, küçük halleri ortadan kaldırmak istiyorlar. Çünkü orada komisyoncular ağırlıklı.
Ona artı bir yol parası da binecek oraya gittiklerinde.
Evet, hepsi olacak, hepsi olacak. Hepsini ayarlıyorlar zaten kendi işlerinde. Şimdi burada işte 30'a düşürüp bu sefer yaş sebze meyveyi de konuşmuyor olacağız ama. Etten, sütten, yumurtadan, lahanadan, pırasadan, mandalinadan aklınıza ne geliyorsa gıda adına. İşte tüm gıda sisteminin bu 30 tane büyük şehirdeki hallerdeki tüccarlara bırakılması hedefleniyor. Şimdi bazı istatistikler vereceğim. Hal dışı tüccar sayısı 2525 iken bugün itibariyle 9271 arkadaşlar.
Oh, iki katından çok fazla.
Çok fazla. 5 katı gibi hatta.
Aynen 5 katı gibi
5 katı gibi hatta. Ondan sonra kayıtlı olanlar, bu hale kayıtlı olan tüccarlar 30.896 iken bugün 68.878 olmuşlar. Şimdi 11 yılda hal dışı tüccar sayısı %267 artmış. Hal içi tüccar sayısı da %36 artmış. Aradaki bu ne demek?
fark. Hal dışı çalışmak
Kayıt dışılık %267 artmıştır. Kayıt içilik de %36 artmıştır demektir bu. Şimdi bunlar da yaklaşık, şimdi yıldan yıla değişir bu. Hani hava koşulları, iklim koşulları bir sürü şey etkiler bunu ama yaklaşık 50-55 ton yaş sebze meyvenin piyasadaki en büyük tedarikçileri durumuna gelmişlerdir. Yani biz yıllık her sezon için düşünebiliriz bunu. Toplam sezonda 50-55 ton bir yaş sebze meyve tüketiliyor, üretiliyor ve tüketiliyor. İşte bunların da en büyük tedarikçileri bu tüccarlar haline gelmiştir. Yani ve bunlar böyle olunca, bu kadar güçlenince üreticinin fiyatını da etkilemişlerdir, tüketicinin fiyatını da etkilemişlerdir. Şimdi biz bunlarla ilgili ne diyoruz, ne yapılması gerekir diyoruz. Çünkü gıdanın üretimden tüketime kadar tekelleştirilmesi diyoruz ya, bir de ne oldu? Sözleşmeli üretim yasası da şeyden geçirildi, meclisten geçirildi ve her defasında yine söylüyorum, hiçbir muhalefet vekili buna hayır demedi.
meclisten
Şimdi sözleşmeli üretim yasası geçirildikten sonra artık bu hal dışında ki tüccarlar X kişisinden, X üreticisinden ürünü almak için onunla sözleşme yapma zorunluluğu da getirme hakkına sahip oldular. Ve bununla ilgili arabuluculuk yerleri de açılsın dediler. Şimdi bununla ilgili
Rekabeti de aslında bir nevi aradan kaldırıyor.
evet. Şimdi bu kaçakların aslında hani bu kayıt dışılığı kayıt dışı diyoruz ya, bu kayıt dışılığın en önemli sorumlusu bugün iktidar ya da muhalefet değildir. Biraz ezber bozacağım burada. Bu kayıt dışılığın en büyük sorumlusu yerel yönetimlerdir. Eğer siz iktidarı yeni hal yasası olmasın, yeni hal yasasının bütün şeylerini biliyoruz, artılarını eksilerini biliyoruz.
Hı hı.
Bu yeni hal yasası olmasın diyen bir muhalefet belediyesi iseniz şu hakkınız vardır. Şehrinize, ilçenize, yerleşim yerinize giren her türlü gıdanın giriş yerlerinde, o şehre, o ilçeye giriş yerlerinde işte zabıtanızla, kolluk kuvvetlerinizle, bu jandarma olur, polis olur, bir de maliye ekibiyle bu ürünün hale girişini sağlayabilirsiniz. Bunu da yapmıyorlar. Yani bugün özellikle muhalefet kanadında yani insanların yoksulluğu ve yoksulluğu üzerinden, taze sebze meyveye ulaşamaması üzerinden siyaset yapanların artık bu söylemleri bırakıp, bu yoksulluk ve yoksulluk üzerinden yapılan siyaseti bırakıp eyleme geçme zamanıdır. Nedir bu eylem? İşte şehrine giren çıkan sebze meyvenin halden girişini sağlamaktır. O haller de kendisine bağlı çünkü. Ve o halleri korumak zorundadır. Yani 30 tane büyük şehire indirgemek zorunda değildir onu. O halleri de korumak zorundadır. Şimdi acilen ne yapılması gerekmektedir? Bunu da söyleyelim. 2-3 madde halinde toparladım ben. Hal içi ve hal dışı tüccar tanımı kesinlikle acilen kaldırılmalıdır. Ve yerine de sadece hal içi komisyoncu tabiri kullanılmalıdır. Çünkü kavramlar çok önemlidir. Eğer o kavramları doğru kullanmazsak yanlış sonuçlara yol açabiliriz. Bu çok bariz bir şeydir. İkincisi, hal kayıt sistemine istisnasız tüm aracı perakendeci dediğimiz işte pazarcılar, marketçiler, alışveriş merkezleri ve üreticiler kaydedilmelidir. Gerçek kayıt içinde olmak, gerçek kayıt, gerçek veri tabanı bu şekilde oluşturulur zaten. Kim ne üretiyor, ne yapıyor, kime satıyor, ne oluyor? Bunların bütün veri tabanı aslında orada bu söylediğim sistemle kayıt altında alınmış oluyor.
Kayıtlı almalı.
Ondan sonra az önce söylediğimiz gibi şehre giren her sebze meyvenin hallere giriş zorunluluğu yapılmalıdır. Ve bu da dediğimiz gibi yerel yönetimlerin işidir.
Hı hı.
Yerel yönetimlerle mülki İşte yerel yönetimlerde genel yönetimin o kolluk kuvvetlerinin ve ilgili kamu kurum kuruluşu, maliye gibi kuruluşlarla olan birlikteliği bu zorunluluğu yapacaktır. Şimdi biliyoruz şey de oldu, bir tarım şurası da yapıldı ve biz bu tarım şurasında da işledik bu maddeleri tek tek ve yeni hal yasası böyle bir övgüyle söz edildi orada ve yeni hal yasası işte tüm bu aksaklıklar söylenerek bir an önce yeni hal yasasına geçilmelidir diye söylendi.
Evet.
Dün akşam o ulusal medya kanalında da aynen bu şekilde işleyenler de vardı. Tamamen devletçi olsun diyenler de vardı. Devlet kontrolünde olsun diyenler de vardı. Tamamen devlet kontrolünde olması demek de başka bir sorunu getirir. Yani biz mevcut normalde hal sistemimizi koruyarak, hal içi komisyon sistemimizi koruyarak ve mevcut hallerimizi daha da bir fiziksel koşullarını iyileştirerek ve üreticilerin örgütlü olmasını da sağlayarak hem sözleşmeli üreticiden üretimden uzak tutarız üreticilerimizi, hem de bu sistem, yani 600 yıllık bir gelenek olan bu sistemi sürdürmüş oluruz. Şimdi yeni hal yasasının bize getirdiği en büyük problemlerden bir tanesi de
Tekelleşme gibi gözüküyor.
tamamen tekelleşme zaten. En önemli sorunlardan birisi de pazar yerlerinin sonunun getirilmesi demek.
Nereden alışveriş yapacağız?
AVM'lerden, işte zincir marketlerden. Sistem oraya doğru gidiyor çünkü. Hatta bugün, bu hafta itibarıyla pazar yerlerinde postkart uygulaması başlatıldı.
Evet. Başlatıldı.
Yani evet bunlar işte halkın yoksulluğu ve yoksulluğu üzerinden, yani oradan 2 kilo meyve, 2 kilo sebze alacaksa bunu kaç taksite böldüreceğim diye insanları bu yoksulluk ve yoksulluk üzerine sokuyorlar.
Zorunlu hale getirildi.
Pazar yerleri öyle yani 600 yıllık bir geleneğimiz bizim. Ve pazar yerleri en önemli sosyolojik yerlerden, en önemli sosyolojik dokulardan bir tanesidir. Siz pazar yerinde sürekli alışveriş ettiğiniz bir esnafınızdan veresiye de alabilirsiniz.
Evet.
O post makinesine gerek kalmadan veresiye de alabilirsiniz. Mahallenizdeki bakkalınızdan veresiye de alırsınız, veresiye defterini de yazdırırsınız. Ama post makinesinin girdiği yerde market zincirlerinde, AVM'lerde asla sadece kredi kartınıza taksit yaptırırsınız, asla veresiye alamazsınız. Şimdi bütün bunlar bizim şeylerimiz, kadim geleneklerimiz. Ve bu Yani bu pazar yerleri ve hal sistemini yıktığınızda geriye dönüşü olmayan bir yola doğru sokulmuş oluyoruz. Bunlar elimizde kalan son şeyler, son kredilerimiz. Ben özellikle bugün hani yayın akışında değiştirip bu konuya tekrar girmeyi istedim. Çünkü her yerde söylüyoruz bunu. Dün akşam o ulusal kanalda işlenen konular, bakış açıları farklı farklıydı. Ne yazık ki orada bir ziraat mühendisi arkadaş da vardı, meslektaşımız ve hal yasasını şiddetle savunuyordu. Bazıları vardı tamamen devlet kontrolünde olmalı diyordu. Ama mevcut hallerimizi ve pazar yerlerimizi koruduğumuzda zaten onun içerisinde devlet de vardır. Devletten bir kaçış da olmayan sistemlerdir. Kayıt dışı da olmayan sistemlerdir. Her türlü verinin de alındığı sistemlerdir. Bir de şunu da söylemek istiyorum. Özellikle yerel yönetimlerin biz şeylerini görüyoruz. İşte Enginar Festivali, Kiraz Festivali, Üzüm Festivali, bilmem ne festivali. Bunlar da kayıt dışı satışların olduğu yerler.
Ne gibi?
Normalde ne gibi? Şöyle söyleyeyim. Yani bugün Urla'da Enginar Festivali yapılıyor mesela. Çok işte 1 milyon ziyaretçi yapıldı deniyor. Urla'da o ziyaretçi, 1 milyon ziyaretçiye satılan enginar ve enginar tabanlı ürünlerin hale girişleri yapılmış mı? Bir bakmak lazım. Enginar Festivali'nin olduğu haftada İzmir halinden ne kadar giriş çıkış yapılmış bir bakmak lazım. Yani gerçek kayıt dışılı festivallerle süsleyip süsleyip destekliyorsunuz aslında. Ve işte o asıl ham maddeden üretilen başka ürünler var. O ürünleri kişisel bazlı yapıyorlar ve satıyorlar. İşte doğal deniyor, köy organik deniyor, bilmem ne deniyor. Tamamen bu kavramlardan uzak yapılar bunlar. Bir de mesela aynı festivallerde şu kadar bir ekmek alıyorsunuz. Ne kuru domatesli, ekşi mayalı bir ekmek. Bu ekmeğe 150 lira veriyorsunuz. 150 lira falan istiyorlar. Yani bu yoksulluk ve yoksulluk üzerinde işte bu festivallerle de bu kayıt dışılığın egemen olduğu festivallerde ben yani biraz ezber bozarak konuşacağım. Burada mevcut olan işte mevcut nüfusunuzun %3'ü 5'i üretici ve siz bu %3'lük 5'lik üretici dilimiyle parası çok olan maksimum %20'lik bölüme üretici sağlamış oluyorsunuz. Ya bu üreticinin Geriye, yani %5'lik üretici diliminden geriye %95 mi kalıyordu tüketici durumu? O üreticinin o %95'e ulaşıyor olması demek gerekiyor. Yani bugün hiçbir zaman gene aynı yer, turistik yerlerde İzmir'de çok görüyoruz. 1 kilogram börülce için 300 lira isteniyor. 1 kilogram bardacık incir için 350 lira isteniyor. 1 kilogram vişne için 300 lira isteniyor. Üretici bunlar en fazla 30, 40, 50 lira, 50 lirayı bulmaz bile. İşte bu makas aralığını ve bunlar yerel yönetimlerin binalarının önünde, zabıtanın gözünün önünde satılıyor. Pazara bile gitmeden açık tezgahlarda satılıyor. Bunların hale giriş çıkışları yapıldı mı sorulmuyor. Bunların bu fiyat skalası kime göre, neye göre belirleniyor bu sorulmuyor. Bunlar işte üreticinin de tüketicinin de yanlış yönlendirilmesi demek. Yani bugün taze satılıyor olması, bugün o üreticinin alıyor olmanız o 100 lira, 150 liraya alacağınız malı 350 liraya almanızı gerektirmiyor. Sizin zengin olmanız da bunu gerektirmiyor. Aynı bölgeyi işte gelir dağılımında %10'luk dilimde olan da yiyor. Gelir dağılımında %80'lik dilimde olan da yiyor. Ama biz halkçı politikalara gidiyorsak, devletçi politikalara gidiyorsak ki bizim altı ilkemizden bir tanesi bu. Mevcut gelir dağılımının tabana yayıp herkesin de o üretilen ürün neyse herkese eşit ölçüde ulaşmasını sağlamak olmalı bütün amacımız. Yani geriye dönüşü olmayan kararlar alınıyor. Dilerim bir an önce dönülür. Biz de dönülsün diye buradan elimizden geleni yapıyoruz. Bana da bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim.
İnşallah. Ne demek Hatice Hanım, her zaman.
<laughs>
Ki şöyle bir şey var, sizin dediğiniz gibi ise eğer durum tekelleşmedir. Tekelleşme de fahiş fiyatları getirir hep.
Aynen öyledir zaten.
Çünkü rekabet olmadığı sürece tek para yapısına o insan ne kadar diyorsa o kadardır.
Tabii bu fiyatları kimler belli ve hala üretici diyor ki ben maliyetimin altında satıyorum ürünümü diyor.
Bunu sağlar.
Yani bu üreticiyi de fakirleştiriyor.
Üretici de kazandırmıyor.
Bu üreticiyi de o tüccarların, sermayenin marabası durumuna getiriyor. Tüketicinin ulaşacağı fiyatları da şey belirliyor, o sermaye kesimi belirliyor.
Evet. Başka bir yerden almayacak, yani başka bir yere satamayacak.
Evet
Sadece o insan ne kadar alıyorsa o kadar alacak.
ve makas aralığı açılıyor. Yani bugün pazar yerlerine post cihazı girdiyse bunun iki tane sebebi vardır. Halkın yoksulluk ve yoksulluk düzeyinin artık gerçekten çok üst seviyelere çıktığını gösteriyor. İkincisi de Bu pazar yerlerine hal dışı tüccardan gelen malın varlığını gösteriyor. İkisi de büyük tehlike. Pazar yerleri hepimizin işte koruması gereken yer. Şöyle söyleyeceğim bir de, bu ülkemizde 4500 tane falan pazar yeri var. Bunlar haftanın belirli günlerinde bazen ilçelere göre de değişiyor.
Hı hı.
Bu pazar yerleri de o kadar büyük bir güç var ki aslında bu pazar yerleri her türlü sıcak paranın döndüğü yerler. İşte bu pazar yerleri insanların en uygun fiyatlı ürünü alabildiği, alabilmek için ulaşabildiği yerler. Bu pazar yerleri seçme şansının da olduğu yerler. Şimdi bu pazar yerlerinin sayısını azaltmak, bu pazar yerlerini ilerleyen süreçte zamana yayılı olarak yok etmeye çalışmak da zaten artık tamamen tekelleşmenin önünü açmak demektir. Şöyle söyleyeceğim, gıda bizim milli egemenliğimiz, yani milli beka sorunumuzdur aslında. Yani milli bekadır gıda hem üretim aşamasında hem de tüketim aşamasında. Bunu ne kadar çok sermaye teslim edersek o kadar çok ihtiyacımız olanı üretmek ve tüketmek, yani üretilen ve tüketilen ihtiyacımız bizim artık beka sorunumuz olmaya başlar. Bu da tarım milli egemenliktir. Ve o milli egemenliği biz başkalarına teslim ediyoruz demektir. Bu yapıdan bir an önce geriye dönülmesi gerekiyor.
İnşallah olur. Bu arada programımızın da sonuna geldik.
Bitti mi?
<laughs> Hatta bayağı da bir açtık sanırım. Çok teşekkür ediyoruz sevgili seyircilerimiz bizleri izlediğiniz için. Hoşça kalın, dostça kalın. Programımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.